Ya karanlıkta çeken çektiğim resimler hiç güzel gözükmüyor.
Video çekiyorum, video.
Bakayım onlar kim oğlum?
Şimdi
Heh.
Özdemirkent havuz başında oturuyoruz.
Ha.
Yanımda Onur, karşımda Cenk, bu tarafımda Berker
Oo, karizmama bak ya. Oo.
Ve Zaven.
Tam yonca kız tavlayalım mı?
Değil mi? Ve Zaven.
Nasıl?
ve Canan var.
Oğlum sakın bana sınırını yolca monca benim resimimi hiçbir
Evet.
Ondan sonra Cenk'in
yere koymayın ya.
Koyacağım şimdi.
piçlik yapıyor.
<laughs> Yonca ya.
Bak var ya, en sevmedim benim bilgisayarıma bir yonca, iki mırç, bir de kelebek hayatta giremez.
Hı hı.
O makineyi kırarım.
<laughs> İşte ya, baksana. Güzel. Ustaya ben öğrettim gitarı. <laughs> İşte orada gitar videosunu koyacağım. <laughs>
Isıtıp da mı koydun?
Ne?
Soğuk mu bu? Hepsi soğuk. Bu kadar sıcak mı onun soğuğu ya?
Belli bir hafızada soğutuyor ya. Gelen geçen içiyor.
He. Ne alaka lan?
O içinde bir kap var. Su direkt ona iniyor.
Biliyor, bizim evde de var ha.
Tamam abi, bitince ne oluyor? Baştan soğutuyor değil mi? Soğutmaya yeni başladı.
Anladım anladım. Çekme. Çekme.
Ağlatan Park diye bir şarkı.
Çekme.
Maalesef çekiyorum.
Ağlatan Park diye bir şarkım var. En sevdiğim şarkım o. Tamam mı? Unuttum ya. Sözler olsa söylerim de. Eve gittiğim için unuttum. Aşağı.
Siyah tişörtler giydik. Abi onun devamı ne ya?
Konversleri eskittik.
Al.
Pink Floyd dinledik ama kendimiz alamadık.
Nasıl Arda'nın resmi var lan? Ne iş?
Ben çekmedim ki onları.
Ne iş?
Arda'dan hoşlanıyorum. <laughs> Arda Tarık
Eminem'in bir şarkısı vardı. Hangisi ya?
Öyle şey bak.
Sen vardı.
Moş.
He, çok güzel ya. Eminem'in en güzel şarkısıydı. <laughs>
Evet, çok güzel.
Yeter videomu çekme ya.
Ya.
Yüzüm eskiyor, yüzüm eskiyor. Bak sana dur. Mülayim yapayım mı?
Yap.
Ben söyleyeyim mi?
<laughs>
Arkadaş yeni Van'dan geldi.
Ben Van'dan geldim.
Daha havuz nedir bilmiyordu.
Orijinaller bilmiyor ya.
Oralarda atların yalakları vardı.
Ulan biz orada gezerken göle giriyoruz. <laughs>
Böyle çok güzel söylüyor, evet.
Bak kararımız geldiğimizde göle göle yaparız. Göle sıçınca yüzüyor. <laughs>
Resim nasıl?
Tamam yeter, yapma, çekme.
Hadi onu sil. Baştan sonra sonra.
Çekme.